Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz videoma geçiyorum. Yaman ve Seher'in birbirlerini üzmelerini istemiyorsanız, ayrıca senarist Yaman ile Seher'in evliliklerine izin versin diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. Yaman kime güvenmeyi seçecek? Seher ve Yaman birbirlerini üzecek mi? Selim gerçekleri Yaman'a itiraf edecek mi? Yoksa başka bir plan mı yapacak? İkbal'in hain olduğu ne zaman ortaya çıkacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher dizinin sonuna doğru Selim'in yanına gitmişti. Son ana kadar Selim'in kendisini kandırdığını anlayamadı. Çünkü Seher kalbi temiz biridir. Seher şimdilik Selim'den uzak duracak. Ama Seher bu olayların arkasında kim olduğunu çözemeyecek. Çünkü hala İkbal ve Zuhal'in kötü insanlar olduğunu anlayamadı. Ayrıca Seher'in fotoğraflarının çekilmesiyle onu çok büyük bir tehlike bekleyecek. Çünkü Yaman bu fotoğrafları görünce Seher'in kendisini aldattığını sanacak. Şimdiye kadar Yaman asla Zuhal'e güvenmedi. Hatta Yaman Zuhal'e hakaretlerde bulundu. Ama Yaman sahte kanıtlar ve fotoğrafları görünce ne yapacağını bilemeyecek. Çok sinirlenecek. Yaman bu olayların sebebini Seher'e sorunca Seher tüm bunların iftira olduğunu anlatacak. Ama Seher'in elinde hiçbir kanıt olmadığı için Yaman ona güvenmeyecek. Bu olaylardan sonra Seher ve Yaman'ın arası bozulacak. Ve Yaman Seher'i terk edecek. Seher de büyük bir yıkım geçirecek. Çünkü Seher Yaman'ı canından çok sevmektedir. Bu yüzden Seher için bu ayrılık dayanılmaz bir hale gelecek. Selim, Seher'in yıkıldığını görünce hata yaptığını düşünecek. Selim vicdan azabıyla yaşayamaz hale gelecek. İkbal gerçekleri anlatmasına engel olsa da Selim tüm gerçeği ortaya çıkaracak. Tabi bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla İkbal'in hain olduğu da ortaya çıkacak. Artık tüm dengeler alt üst olacak ve Yaman İkbal'e unutamayacağı bir ceza verecek. Yani İkbal'i daha zorlu günler bekliyor olacak. Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Yaman Seher'den af dileyecek. Seher ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek. Ama sonradan Seher Yusuf için Yaman'ı affedecek. Artık Yaman ve Seher için güzel günler başlıyor. Kiraz ve Ali arasındaki bağ daha da güçlenecek. Şimdilik aşklarını bakışmalarla gösterseler de yakında Ali duygularını itiraf edecek. Bunun üzerine Kiraz ve Ali çok yakında birlikte olacaklar. Sultan Hala da artık bu birlikteliği kabullenecek. İkbal'in son oynadığı oyun yüzünden Yaman iyice şüphelenecek. Onların amacı Yaman ve Seher'i birbirinden uzaklaştırmaktır. Ama İkbal ve Zuhal planlar yaptıkça çiftimiz daha da birbirine yakınlaştı. Tabi bu durumda Zuhal'in moralini daha da bozdu. Bu yüzden Zuhal artık akli dengesini tamamen yitirdi. Ayrıca tüm bu olaylara rağmen Yaman ve Seher'den sürpriz bir haber gelecek.
Ve Yaman ile Seher evliliğini gerçeğe dönüştürecek. Yani bundan sonra hem Seher'i hem de Yaman'ı güzel günler bekliyor. Ama güzel çiftimizi bazı zorluklar da bekliyor. Çünkü İkbal sahte kanıtları Yaman'a verecek. Eğer Yaman İkbal'e güvenirse aşkları ciddi bir zarar görecek. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman ayrılmanın eşiğine gelecek. Ama sonradan Yaman gerçekleri araştırınca hata yaptığını anlayacak ve bu olayları yapanın Zuhal olduğunu sanacak. Bu yüzden Yaman Zuhal'e unutamayacağı bir ders verecek. İkbal ise Zuhal'in yanında durmayacak ve kendi düzeninin bozulmaması için onu gözden çıkaracak. Yani İkbal amaçlarına ulaşabilmek için her şeyi yapacak. Bundan sonra Zuhal diziden ayrılabilir. Çünkü artık dizide yeri olmayacak. İkbal ise hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi davranacak. Ama yakında onun da gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ve Yaman onu da hayatından çıkaracak. Çünkü İkbal yaptığı kötülüklerin cezasını çekmelidir. Yakında Kiraz ve Ali sevgili olacaklar. Çünkü ikisi de birbirini çok seviyor ve çiftimiz birbirinden ayrı kalamayacak. Bunun üzerine Ali ve Kiraz'ı güzel günler bekliyor. Yani bizleri daha heyecanlı bölümler bekliyor olacak. Emanet dizisinin yeni bölümünde aynı zamanda Seher Selim'in yanına giderek büyük bir hata yaptı. Çünkü en son Selim Seher'e sarıldı. Ve İkbal'in adamları onların bu fotoğrafını çekti. Yakında İkbal bu fotoğrafları Yaman'a verecek. Yaman Seher'e güvense de bu fotoğraflar Yaman'ın güvenini sarsacak. Çünkü Yaman Seher ve Selim'in yakın hallerini görecek. Ve Yaman Seher'in kendisini aldattığını düşünecek. Yani şimdiye kadar Yaman Seher'e güvendi. Ama Selim ile olan fotoğraflar Yaman'ı derinden sarsacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok seviyor. Ve Yaman Seher'in kendisine yalan söylediğini düşünecek. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü Yaman Seher'den uzaklaşacak. Hatta Yaman Seher'e hakaretlerde bulunup onun kadınlık gururunu kıracak. Yaman ve Seher aynı odayı paylaşan ve birbirleriyle konuşmayan iki çifti canlandıracak. Bir süreliğine Yaman ve Seher'in arası bozuk olacak. Ama hiçbir gerçek gizli kalmayacağından yakında tüm gerçekler ortaya çıkacak. Yaman gerçeklere ulaşınca büyük bir hata yaptığını anlayacak. Bunun üzerine Yaman Seher'den af dileyecek. Ama Seher bir süreliğine Yaman'ı affetmeyecek. Seher Yaman'a kızgın davransa da sonradan pişman olacak. Çünkü Seher Yaman'ın kötü bir insan olmadığını görecek. Bu yüzden Seher Yaman'ı affedecek. Ardından Yaman Seher'e daha da yakın davranmaya başlayacak. Çünkü Yaman artık tamamen pişman olmuş durumda. Bu yüzden Seher ve Yaman daha da yakınlaşacak ve aralarında güçlü bir bağ oluşacak.
Yaman ve Seher'den bir sevindirici haber daha gelecek. Bunun üzerine Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek. Tabi İkbal bu habere sevinmeyecek. Hatta onları ayırabilmek için yine kötü planlarına devam edecek. Ama İkbal ne yaparsa yapsın Yaman ve Seher'i ayıramayacak. Çünkü Yaman ve Seher'in arasındaki güçlü bağı kimse bozamaz. İkbal'in planları ise boşa çıkacak. Ve bu planlar Yaman ve Seher'i birbirine daha da yakınlaştıracak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'e güveniyor. Hatta Yaman Seher'le birlikte olacak ve çocukları olacak. Ve artık mutlu yaşamaya devam edecekler. Çünkü onlar bu hayatı çoktan hak etti. Bu birlikteliği gören İkbal sinirden delirecek. Çünkü Kırımlı mirasının ona kalmayacağını ve her şeyin Seher'e kalacağını düşünecek. İkbal bu evliliği bozmak için yeni planlar yapmaya devam edecek ve Seher'i öldürmek isteyecek. Ama Yaman hiçbir zaman Seher'i yalnız bırakmayacak. Yaman her zaman Seher'i koruyup kollayacak ve ona güven verecek. Ve ona bir şey olmaması için her şeyi feda edecek. Ali ise Kiraz'dan hoşlanmaktadır. Çünkü Ali Kiraz'dan bir an olsun ayrı kalmaya dayanamamaktadır. Bu yüzden Ali duygularını Kiraz'a itiraf edecek ve Ali ile Kiraz sevgili olacaklar. Ayrıca Begüm'ün diziden ayrılışıyla Ali ve Kiraz arasındaki büyük bir engel de kalkmış oldu. Ama bundan sonra Ali Kiraz için mücadele etmek zorunda kalacak. Bu yüzden Ali ve Kiraz aşkını vermesi gereken birçok sınav bulunmaktadır. Yaman ve Seher evlilik günü yaklaştıkça daha çok heyecanlanacak. Ayrıca Yaman Seher'le olan evliliğini gerçeğe dönüştürmek isteyecek. Hatta bunu yapabilmek için Yaman Seher aşkını itiraf edecek. Bunun sonucunda da Yaman ve Seher gerçek bir evlilik yapacak. Ama bu yolda onları daha çok zorluk bekliyor. Çünkü en son Selim ve İkbal Seher'e tuzak hazırlamıştı. Yaman bu yaşananları öğrenince iyice şüphelenecek. İlk zamanlar Yaman Seher'e güvenecek. Ama sonradan Yaman bu sahte kanıtları görünce iyice sinirlenecek. Ve Yaman Seher'e karşı bir güvensizlik yaşayacak. Bunun sonucunda da bir süreliğine Seher ve Yaman arasında bir soğukluk yaşanacak. Aynı odayı paylaşan Yaman ve Seher'in birbirine olan kızgınlığı onları birbirine daha çok yakınlaştıracak. Yani Seher ve Yaman her şeye rağmen çok yakınlaşacak. Tabi Zuhal bu yakınlığı görünce iyice sinirlenecek. Zuhal kötü planlarını devreye koyacak. Ama Zuhal ne yaparsa yapsın Yaman'ı elde edemeyecek. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Seher'den başkasını görmeyen Yaman yakında Zuhal'i hayatından çıkaracak. Ali ve Kiraz birbirine aşık oldu. Çünkü ikisi de her an birbirini düşünmektedir. Ama Ali ve Kiraz'ın aşkını itiraf etmesi zor olacak. İlerleyen bölümlerde Ali ilk adımı atacak ve Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Ama onların önünde Sultan Hala engeli olacak. Çünkü Sultan Hala Kiraz'ı gelini olarak görmemektedir. Ama sonradan Sultan Hala hata yaptığını fark edecek ve onların aşkına destek olacak. Peki sizce Yaman Seher'e iftira atıldığını öğrenebilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım.
Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolar için kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.